Can, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, ellerini çek. Bu sayı kaç? Hissederek söyle.
Bu
Evet, bu sayı kaç?
bir.
Harikasın.
Al bakalım.
Ver bakalım. Evet.
Bundan bir tane.
Bekle, ellerini çekiyorsun. Bu sayıyı hisset. Bu sayı kaç? Evet, dikkatli hissediyorsun. Parmaklarını kullan. Evet, kullan, kullan, kullan. Evet. Bu sayı kaç Mahmutcan?
Burası çizgisi.
Evet, bu sayı kaç? Söyle.
Bu.
Evet. Kaç? Evet, bir daha söyle.
İki.
Harikasın. İşte bu kadar. Aferin sana. Alkışla kendine hemen. Evet, aferin.